Eski polis memuru bir şahıs Hatay'dan İstanbul'a gelen üniversite son sınıf öğrencisi bir kızımızla biliyorsunuz sosyal medyadan tanışıyor. Kızı ve ailesini evliliğe ikna etmeye çalışıyor. Ancak sorun çıkınca kızı evde alıkoyuyor. Ardından da genç kızı katlediyor. Kızın cansız bedenini de bir valiz içerisine koyuyor. Valizi de bir güzel alıyor. Böyle içinde sanki normal bir eşya, bir çöp varmışçasına yol kenarına atıyor. Kan lekelerini gizlemek amacıyla evini kıpkırmızıya boyuyor. Böyle bir rezillik, böyle bir travmatik durum gencecik bir kızın ve tabii ailesinin hayatını mahvediyor. Hocam ne düşünüyorsunuz? Bu nasıl bir vahşet, bu nasıl bir şiddet ve ne zaman son bulur sizce?
Yani tabii ki hemen son bulmasını isteriz bu tür cinayetlerin ama ihtimal onu son bulacak gibi göstermiyor. Allah korusun biz dahasını görmeye devam edeceğiz. Bu benim temennim değil, korkum. Devam edeceğiz. Niye? Allah korusun tabii tekrar. Çünkü bu cinayetlere sebep olacak ön adımları ya da etkenleri ortadan kaldırmadığımız sürece, hani bataklık ve sinek bağlamı kuruluyor ya, bataklığı kurutmamız lazım sinekleri ortadan kaldırmak için. Tek tek sineklerle mücadele etmek yerine.